Evet, yabancı izleyici olmak lazım abi.
Bak hala aynı konuyu konuşuyorlar.
Hello my friends. Kim?
Ha, Shakira.
Eline sağlık.
Bu şarkıyı biliyor musun abi?
Shakira'yı tanıyorum ben. Güzel kadındır.
<laughs>
Ama şarkıyı bilmiyorum.
Evet, bu, bu şarkı.
<laughs> Samet Parlak çok beğendi.
Kafayı sallıyor baksana.
Kaç veriyorsun abi sence?
Ben sekiz veriyorum.
yedi nokta dokuz.
Evet, yedi nokta dokuz.
yedi nokta dokuz.
Küsurat'a da gireyim. yedi nokta dokuz.
Oha.
Hiç hatırlamıyorum diyor.
Aa şu şu. Şu değil mi?
dört yaşındaydım.
Vakka vakka. iki bin on, iki bin on, iki bin on.
Bu arada ben bayağı beğendim ha bunu.
Ben de beğendim.
Beğendiler beğendiler.
Oynayışını beğendim.
Ya bir de ben on üzerinden dokuz verdim.
Maşallah. on üzerinden yedi.
Uy Baran.
yedi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Samet Parlak videosuna çıktığımızı yorumlayacağız. Yanımda kuzenim var. E, iki yüz kırk Hertz, hani o vi- videoları çalıntı dediğiniz kişi. E, Baran hoş geldin.
What's up man? Hoş bulduk.
<laughs>
Eh,
Birkaç kere Samet Parlak videosuna çıktık beyler. Yani birkaç kere dediğim hatta üç kere falan ya da iki kere videoyu aldı bizi. Yani H S V'ye falan. Yorumladılar. Biz de videoyu durdurup durdurup mesela analiz edeceğiz. Neydi? Neden böyle gözüküyor? Neden İngilizce konuşuyor falan. Onları size açıklayacağız. O zaman başlayalım Baran. Al şeye.
Vay, ilk defa Ermon benden fazla verdi.
Zor.
Evet.
Bu.
Bu beğeni ve dislike'ı kapatmış. Neden acaba? Lovely. Neyse dur bakalım. dört,
Evet beyler bize diyor.
Ya daha
dörde üç oynuyor.
Bu durdursana be.
fark ettin mi?
Biz beğeni ve dislike'ı kapatıyoruz çünkü şey neydi? Beğeni ve like sayısını bazılar şey neydi? Bazen böyle bug oluyor. Like'lar düşüyor kendi kendine. Bilenler bilir zaten. O yüzden beğeni ve dislike'ı kapatıyoruz yani.
iki seneden beri var bu olay.
Bazı videolarda kapatıyoruz, bazılarını kapatmıyoruz. Evet, o nedense spam'a düşüyor
Şey fark ettin mi abi?
Konsol.
herhalde. Anlamadım.
PlayStation.
Bu da konsol.
Bu ama bilgisayarda. O ne lan? <laughs> Hep biri galiba. Bak öbürü de ekranı kapatmıştı ama bundan önceki video o, o bayağı iyiydi.
<laughs> Trick shot. Bu tarz şeyler ben denemek istiyorum ya ama çok zor.
Adam şov yapmış lan. Abi bunları bayağı uzun süre denemen lazım. Kolay değil.
Durdursana bir.
Abi adam
Öyle Baran şey neydi böyle, çok mu zor yapmak böyle? Çok uzun sürüyor mu?
Ya habire bot almak kolay, kolay değil ya.
Sürmüyor mu?
Adamlar son zonda boxlanıyorlar işte. Ne bileyim. Ya anca bot geldi mi yapabiliyoruz. Yoksa zor.
Hmm. Tamam başlat.
bak hazırlanmış bu videoya.
Abi highlight nerede?
<laughs>
Aa, evet tamam, burada çok trick shot koydum.
Highlight nerede?
Normal maç ha.
Evet.
Ermun zaten diyor highlight nerede?
Aa, İngilizce konuşuyor.
<laughs>
Bu yabancı mı? Nereli acaba?
O he, başkasının klibini bu yabancı koymuş galiba.
Benim klipim bu arada.
Değil mi?
Yo.
Beyler Baran durdur be.
Ya ama
Şey neydi bu klip olayını açıklasana, İngilizce konuşma şeylerini falan. Böyle insanlar kliplerine çalıntı diyorlar ya hani. Diyorlar başkasının klibini koyuyor falan diyorlar. Ne açık?
Avustralya'da yaşadığım için arkadaşlar. Arkadaşlarımla İngilizce konuşuyorum. Arkada onların sesleri geliyor, bu kadar.
<laughs> Yani.
O, yani o kadar kolay.
Hatta sıfır ping o yüzden oluyor yurt dışında.
ben mi yanlış gördüm?
Başla.
Oyun içindeki ülke ismini.
Bilmiyorum ki.
Mesela burada arkadaşımla konuşuyorum.
Belki yurt dışında yaşıyordur.
Olabilir.
Alman Türk falan olabilir.
Bu arada bir tek benim videolarda olmuyor bu. Başkalarının videolarında da oluyor. Onlara hiçbir şey denmiyor ama bizimkine çalıntı oluyor.
İngiliz Türk.
Bazıları yediremiyor.
Baksana bu bile şey almış. Görüntüye bak. Kulüplere bak.
Evet, performans modu. Performans modu ben denemek istiyorum ya cidden.
Yasak değil değil mi o?
Yo abi, oyun içinde o. Ekstra ayar değil, oyun içindeki ayarlar.
Hmm. Olsun, dörde üç de oyun içindeki ayar değil miydi?
Yo, dörde üç. Bu dosyalardan değiştiriyoruz. Bu seçenek.
Ha.
Highlight'ı bıraktılar vallahi, oyun hakkında konuşuyorlar.
Anladım.
Güzel ya.
<laughs>
Ben denemek istiyorum bir.
Güzel güzel, bunun videosu da güzel.
Samet Parlak çok beğendi.
<laughs> Kafayı sallıyor baksana.
Yok, konsollar dünyayı ele geçirecek ya.
<laughs>
Konsol abi be, eskiden mouse vardı.
Keşke dünyayı kontrolünü ele geçirse.
Yok mu abi videoda ikimizin de konsoldan oynaması?
Düşünsene mouse kalmıyor. Aga ben mahvolurum. Olabilir ama ben oynayamam. <laughs> Ben yürümeyi de bilmiyorum.
Ben yürümeyi biliyorum abi.
<laughs>
İşte ben bir tek yürümeyi biliyorum. Yürümek bile çok zor. Bilmiyorsunuz.
Olabilir abi, video çeksek komik olur.
Uh. Vallahi. Çok iyi vurdu.
Kardeşim eline sağlık. yetmiş yedi like istemiş.
Eline
Al
Sağ ol abim.
sağlık.
kardeşim sana like. Kaç oldu bilmiyorum.
Sepvi.
Ama bu yetmiş yedi like'ı geçmiştir bence.
İnşallah yetmiş yediyi geçmişizdir.
yedi yüz seksen dört izlenmiş. Kardeşim ben sekiz veriyorum.
Kaç veriyorsun abi sence? yedi nokta dokuz.
Evet, yedi nokta dokuz.
yedi nokta dokuz.
Küsurat'a da gireyim. yedi nokta dokuz nokta iki falan.
Oha, Erman nasıl? Baran durdursana be.
Ya güzel.
Oğlum Erman nasıl o kadar puan verdi lan? Onun normalde komp kliplerine böyle şey neydi, arena falan kliplerine daha çok puan vermesi gerekiyor aslında. Çok yüksek verdi ya.
Hiç bilmiyorum.
Şimdi beyler diğer videoya geçelim.
Evet arkadaşlarım, şimdi ikinci videoya geldik. Hadi bakalım izleyelim.
Bu klipleri çok kötü.
Tamam, bir dahakine performans modu
Hani benim cidden midem bulandı.
Bu arada use code sep altı arkadaşlar.
almayın arkadaşlar. Güzel kalite H D, Full H D istiyoruz. İnşallah daha güzel şeyler bekliyoruz sizlerden.
Evet.
Like'ımızı attık zaten. Yorum da atıyorum bundan sonra arkadaşlar. Kankim eline sağlık.
Ha, Shakira. Bu şarkıyı biliyor musun abi?
Shakira'yı tanıyorum ben. Güzel kadındır.
<laughs>
Ama şarkıyı bilmiyorum.
Evet, bu, bu, bu şarkısı çok güzel abi.
<laughs> Benim ilk sen bu video attığında var ya,
Bu
Şarkısı ne?
benim aklıma o geldi biliyor musun?
şarkısı çok güzel. İzleyelim.
Dur izleyelim bunu.
Shakira şarkısını kullandığını zannettim.
Bu Shakira'nın şarkısı değil galiba da. İsmi Shakira.
Bunlar da öyle zannetti de.
Ha biliyorum oğlum, bu Dünya Kupası. Lan oğlum bunu bana mı öğretiyor?
Evet.
iki bin sekiz Dünya Kupası. Kaç
Bak bak bak
Valla.
yaşındaydın?
Samet var ya.
Evet.
Bu Shakira'nın şarkısı mı?
Evet.
Hiç hatırlamıyorum diyor.
Aa şu şu. Şu değil mi?
dört yaşındayım.
Vakka vakka. iki bin on, iki bin on, iki bin on.
Kadın var ya maşallah ya.
Diyorsun.
Baran çok trick shot'a kaçıyorum. Bir dahakine böyle highlightlarını trick shot daha azalt böyle. Çok fazla oluyor trick shot'lar. Ya da mesela arenada çıkart.
Koymuyorum zaten.
Böyle normal solo'da birazcık daha kötü oluyor.
Ne yapıyor lan bu?
Bu arada biraz daha şey kaçmış sanki.
Oo.
FaZe oyuncuları gibi yapıyorlar ya.
Artistik hareketler.
Bak artistlik
Evet.
Artistik hareketler.
hareketler diyor.
Evet baba baba.
Hatta hep ona kaçmış.
Bak ama bak son bu özel oyun değil yani galiba. on dört kill falan var.
Evet, normal oyunda yapıyorlar.
Normal oyunda yapıyor.
Bu klipi de Hazar'ın hesabından almıştım.
Hatta Nick'i domuzdu belki.
Şarkı çok güzel lan.
<laughs>
Kü.
Bu benim en sevdiğim şarkılardan birisiydi montaj olarak.
Aa, yabancı mı doğrusu? Şarkıdan mı geldi?
Olabilir. Yo. Çocuk da yabancı olmasın? Çocuk da abi tek tek
iki yüz lira, iki yüz lira.
Ama bu çocuk belki yabancı izleyicimizdir.
tek basamak. Çocuk da yabancı. Evet, yabancı izleyici olması lazım abi.
Bak hala aynı konuyu konuşuyorlar.
Hello my friends.
<laughs>
Hello voice.
Thank you for video.
İngilizce mükemmel.
I'm from Eray.
<laughs>
Vallahi pingi çok düşük abi baksana tek
Ama Erman İngilizce biliyor. Şey neydi onun İngilizcesi var.
Aynen aynen. Yurt dışından o zaman bu. Oğlum bizim videoları anlıyor muymuş lan bu?
Bu Fesre
Nasıl izliyor?
Anlıyor musun Baran?
yabancı Türk olabilir abi.
Ya anlamıyorum.
<laughs>
Şidon. Şidon.
Aga Shiton yazan tişört yaptıracağım üstünde valla.
Aa harbi.
Pro Baran. Şiton tişörtlerinden giyip gezmek ister misin etrafta?
Çok mantıklı. Şiton.
Neden olmasın?
Ama küfür ya, şimdi aileler izin vermez ya.
Alalım mı sana şiton tişörtü?
Yok be, Şiton küfür değil.
<laughs>
Shiton küfür değil mi?
Yo.
Oğlum ağzına s**tim demek değil mi?
Hazar Şiton yazmalı bir tane. Güzel olur.
Onun biraz daha kibar abi abi.
Kardeşim ben F N C S var daha alacağım.
<laughs> Onun biraz daha kibar abi.
Bak Samet Parlak bile bize gülüyor. Allah kahretsin. <laughs>
Çok bu arada ben bayağı beğendim ha bunu.
Ben de beğendim.
Beğendiler beğendiler.
Oynayışını beğendim.
Ya bir de ben baştaki şeyleri de çok beğendim.
Bak oynayışını beğendim.
Uğraşmış yani. O kolay kolay vuramaz öyle yani <laughs> tekte.
Evet.
Helal kardeşim, eline sağlık.
Uy.
Ben on üzerinden dokuz verdim.
Maşallah. on üzerinden yedi.
Uy
Ha,
yedi.
Baran.
aptal aptal bilmeden yorum yapmayın.
<laughs> Samet Parlak seni pro yerine koydu.
Videoda İngilizce konuşma sesleri kuzenimin diyor.
<laughs> Prosu. <laughs>
He, kendi değilmiş.
Kanal ortakmış.
Tamam kanka anladık.
Bak Erman bile anladı beyler.
Zaten konuşmayın lan.
iki bin sekiz yüz kişi anlamadı.
Çocuk sinirlendi o kadar. Deho.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir daha çok böyle videolar isterseniz, analiz videoları falan isterseniz bu videoyu şöyle bir seksen like yaparsanız böyle daha çok analiz videosu gelecektir. Haberiniz olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. use code S E P altıya görüşürüz. Bay bay.
Bu arada iki bin yedi yüz abone, çok teşekkürler.
<laughs>